Cumartesi günü sabah saatlerinde Bulgaristan'da çıkan orman yangını, Türkiye-Bulgaristan sınır hattında ilerleyişini devam ettiriyor. Rüzgarın da etkisiyle zaman zaman ürkütücü boyuta ulaşan alevler, Edirne'nin Büyük İsmailçe ve Uzgaç köylerinde görülebiliyor. Bulgaristan'da geniş bir alana yayılan alevler, yangının büyüklüğünü gözler önüne seriyor. Büyük İsmailce ve Uzgaç köylerinde vatandaşlar ve itfaiye ekipleri herhangi olumsuz bir durum yaşanmaması adına teyakkuzda bekliyor.
Biz evet daha önceki yıllarda böyle bir sıkıntı, e, yangın sıkıntısı burada yaşamıştık. E, şimdi tekrardan öyle bir şey yaşamamamız için önlemimizi aldık. E, gerek itfaiye ekipleri olsun, gerek e, köyde imece usulü traktörlerimiz olsun, su tankerlerimiz olsun. Hepsi şu an hazır yani. Artmaya başladı. Dumanlar da çok artıyor. Yani böyle rüzgar da estiğinde hemen yaklaşır. Bu da risk olur yani bizim için. Ya pulluk, bu anız sürümü için kullanılan pulluk dediğimiz aletler var. Ee, onlarla anızları sürerek yangının önüne geçebiliriz yani. Ee, görüştüm itfaiyeyle de. Onlar da hazırda bekliyorlar. Geçmiş yıllarda da bu şekil aynı bu tarihlerde e, kuraktan yani aşırı derecede bir yangın çıktı. Buradan e, hızlı bir şekilde geçiş oldu sınırdan. Biz de aynı şekilde köyde o şekil müdahale ettik. Yani bu durumda tedirginiz. Köyümüz de sınıra yakın olduğu için. Yani ekili arazi şu an bir tek ayçiçek kaldı ama e, yangın, ormanlar yani bu ileri zamanlarda yağış için bize çok engel. Zaten kurak bir zamandan geçiyoruz. Pek de iyi olmaz yani bizim açımızdan da, herkes açısından da aynı şekilde.